Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jennie'nin özel menajeri kendi Instagram hesabında restoranda yediği bir yemeği paylaşmış. Ve resimde Türk kebabı da var. Biliyorsunuz ki Jennie'nin özel menajeri olduğu için Jennie nereye giderse o da oraya gidiyor. Bu yüzden menajer yediyse Jennie de yemiştir. Bu haberi gören Türk bir kanal Instagram'da Jennie öyle bir etkileşim verdiyse acaba Türkiye'ye gelebilir mi diye merak etmiş. Şimdi o videoya bakalım. Yani gerçekten bizim max etkileşim bu olsa gerek. Artık Türk Blink'ler Blackpink'ten düzgün etkileşim almayınca böyle küçücük şeylere bile çok seviniyorlar. Ama sırf Jennie Türk kebabı yedi diye Türkiye'ye gelecek mi diye bir şey söylemek pek mantıklı değil. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.